Kapanıyorum. O kadar çok abla kapansana, abla bir kere eşarp taksana diye yorumlar aldım ki denemeye karar verdim. Öncelikle kapansaydım kesinlikle star parçam bir blazer olacaktı. Popo kısmını kapatan ve nude tonlarında bir eşarp olacaktı. O yüzden bu iki parçayı şimdi kombinleyeceğiz. Bir makyaj yapıp geliyorum çünkü kaşlarım yok. Gerçekten kapanmış olsaydım kesinlikle nude tonlar tercih ederdim ve spor giyinirdim. Tam spor da değil de spor şık gibi giyinmeye özen gösterirdim. Makyajımda kullandığım renk skalası da kesinlikle Revolution'ın bu far paleti olurdu. Evet, makyajım bitti. Şimdi altına böyle taş detaylı bir jean giyeceğim. Donumu giydim ve bunun üzerine şimdi bir sivit tercih edeceğim. Sivitimi ekru bir şekilde tercih yaptım. En ince detay boğazlı olması. Çünkü kesinlikle ben kapalı olsaydım buralarım kesin açılırdı. Gelelim şimdi başörtümüze. Bu renk gerçekten şu onlara efsane uyacak gibi duruyor. Hemen takıp geliyorum. Kel olduğum için pek beceremedim. İçime peruk takmak zorunda kaldım topuz vermek için. Ama sanırım onu da beceremedim. Blazer'ımı giydim. Altına da bu spor ayakkabılarımı giyeceğim. Ayakkabılarım da bu şekilde. Hareket edemiyorum. Şu an kendimi robot gibi hissediyorum. Perukta iyice kastı, hareket edemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum aşkolar. Öptüm.